Bismillahirrahmanirrahim. Öldükten sonra dirilince amellerimizle ilgilidir. Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'inde Allahü Teala onların yüzlerine parlaklık ve neşe, kalplerine sevinç ve surur ihsan eder buyuruyor. İşte bu neşe ve surur kıyamette müminin kalbinden çıktığı vakittir ki o anda müminin karşısına yüzü güneş gibi nurlu ve güzel tebessümlerle gülen, üstünde beyaz örtüler ve başında parlak tac olan bir insan gelir. O mümine yaklaşıp ey Allahü Teala'nın veli kulu deyip selam verir. O mümin de selamını alır. Sen kimsin? Meleklerden bir melek misin diye ona sorar. Hayır der, ben melek değilim. Sen peygamberlerden bir peygamber misin der. Yine aynı cevabı alır. Hayır, ben peygamber de değilim. Sen mukarreplerden, Allah'ın sevgili kullarından biri misin der. Hayır, mukarreplerden de değil cevabını verir. Öyleyse kimsin der mümin kimse. Öyleyse kimsin? Ben senin salih amelinim der. Seni cehennem azabından korumak ve cennetle müjdelemek için geldim cevabını verir. Benden ne istersin deyince o kimse benim üzerime bin der. O mümin der ki Subhanallah, senin gibi bir kimse üzerine binmek bana uygun olmaz. Bana yakışmaz. O kimse sana benim üstüme binmek yakışır. Zira ben dünyada uzun zaman senin üstüne binmiştim. Şimdi Allah için senin benim üzerime binmeni istiyorum der. O mümin ona biner. O kimse o mümine der ki asla korkma. Ben seni cennete ulaştırmak için yol göstereceğim dediğinde o mümin ferahlar ve neşe yüzünde belli olup tebessüm eder. Yüzü nurlanır, parlar, kalbi de surur ve sevinçle dolar. İşte Allahu Teala onların yüzlerine parlaklık ve neşe, kalplerine sevinç ve surur ihsan eder. Ayet-i kerimesinin sırrına kıyamet gününde müminin kavuşması böyle olur. Evet kardeşlerim, güzel insanlar, güzel ameller yapalım ki bu ameller karşımıza öbür dünyada güzel insanlar suretinde, güzel varlıklar suresinde çıkacak ve bizi güzel karşılayacaklar. Allah'ın selamıyla karşılayacaklar ve cennete giden yolda bize rehberlik yapacaklar. O yüzden bu dünyada bilerek, isteyerek iyilik yapmak lazımdır. Bilerek, isteyerek iyilik yapmak lazım. İyi insan olmak lazımdır. İyi ameller yapmak lazımdır. Cenab-ı Hak muvaffak eylesin. Amin.